üç numaralı cümle olacak. on dördüncü sorumuz, e, düşüncenin akışından sonra, düşüncenin akışıyla ilgili bir soru. Hangisinden sonra düşüncenin akışına uygun olarak? Nitekim kitaplarını yayımladıkları yazarlar da her dalda yapıt veren kişilerdi cümlesi getirilmelidir diyor. beş numaralı cümlede editörler her işi yapabilmeliydi sözü bizim için ipucu ve yazarlar da her dalda yapıt veren kişilerdir sözü bununla bağlantılı. Cevabımız D, yani beş numaralı cümleden sonra getirilmeli idi. on beşinci soru. Bu parçanın anlatımıyla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor. Burada parça okunduğunda eksiltili cümle söz konusu değil. Tüm cümleler yükleme sahip olduğu için A seçeneği cevabımız idi. on altıncı soru. Yazınsal bağlamda katıksız bir özgürlükten söz edilemez cümlesiyle başlayan bir parça ve bu parçanın anlatımıyla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez deniyor. Burada tanım parça okunduğunda tümüne tanım söz konusu değil, tanım cümleleri söz konusu değil. Bu nedenle cevabımız C olmalı. Tanımlamaya başvurulmuştur. Yanlış. on yedinci soru. Benim gibi yazma heveslisi bir arkadaşımla Ataç'ı ziyarete gitmiştik cümlesiyle başlayan bir parça var. Ve bu parçanın anlatımında aşağıdakilerden hangisi yoktur deniyor. Burada A seçeneğinde belirtilen sezdirme parçanın anlatımında herhangi bir şekilde söz konusu değil. Yani sezdirmeye yönelik bir anlatım söz konusu değil. Cevabımız A seçeneği. on sekizinci soru. Teknolojik yaşamın özellikle de televizyonun dikkat aralığını kısaltması, zamansal ve mekansal darlık yaşayan çağdaş insanı bir parçalanmışlık ve yalnızlık içine itmiştir cümlesiyle başlayan ve devam eden bir parça. Bu parçada aşağıdakilerin hangisinden yakınılmaktadır diye sorulmuş. B seçeneğinde belirtilen yazınsal değeri yüksek, derinlikli, büyük oylumlu yapıtların okunmayışından yakınmakta bu parçanın bütününe bakıldığında. Cevabımız B seçeneği olmalı. on dokuzuncu soru. Sözü güzel söyleme sanatı olan retoriğe kendini kaptıran sanatçı özellikle kendi sesine vurgundur cümlesiyle başlayan ve devam eden bir parça var. Ve bu parçaya göre kendini retoriğe kaptırmış bir sanatçının tutumu aşağıdakilerin hangisiyle bağdaşmaz diye sorulmuş. E seçeneğinde verilen anlatımda doğallığı yeğler, yeğler sözü tabii ki bu parçada belirtilen tutumla bağdaşmak, bağdaşmaz. Cevap E seçeneği.
yirminci sorumuz. Yazarlar genellikle ilk yapıtlarının odağına öz yaşamlarını yerleştirirler cümlesiyle başlıyor. Ve soru şu, bu parçadan söz konusu romanla ilgili olarak aşağıdakilerin hangisi çıkarılamaz deniyor. D seçeneğinde verilen yer ve zaman ögesi öne çıkmalıdır sözü cevabımız olmalıydı. Burada yer ve zaman ögesi öne çıkmalıdır diye bir yargı çıkarılamaz bu parçadan. yirmi birinci soru. Bütün bu kitapların yayıma hazırlama, katkıda bulunma, sadeleştirme gibi çeşitli aşamalarında görev aldım cümlesiyle başlayan bir parça var. Parçada konuşan kişinin bu sözlerinden kendisiyle ilgili olarak aşağıdakilerin hangisi çıkarılamaz diye sorulmuş. B seçeneğinde verilen yaptıklarının kendisine değil başkalarına yararlı olduğu yargısı bu parçadan çıkarılamaz. Cevabımız B olmalıydı. yirmi ikinci soru. Stefan Zweig ömrünün son yıllarını kendisini anlamaya ve yaşattıklarının benliğinde bıraktığı etkileri anlatmaya adamış bir yazardı cümlesiyle başlayan bir parça var ve bu parçada Zweig'le ilgili olarak aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir denmiş. D seçeneğinde anlatımına renkli ve etkileyici bir ton kazandırmaya çalıştığına denmiş ve bu cevabımız böyle bir şey söz konusu değil parçada, böyle bir bilgi söz konusu değil ve cevabımız Denizli. D seçeneği. yirmi üç. Romanlar okurlarını yaşamın anlamını bulmaya yönelik sorulara yönlendirir cümlesiyle başlayan bir parça var. Bu parçadan romanın işleviyle ilgili olarak aşağıdakilerin hangisi çıkarılamaz diye sorulmuş. C seçeneğinde verilen dünle bugün arasında bağ kurma romanın işlevleri arasında değil tabii ki. E, bu arada hemen şunu hatırlatmak istiyorum. E, yirmi üçüncü soruya kadar Türkçe sorularıydı. Türk Dili ve Edebiyatı testinde. Daha sonra, yani şimdiden sonra yirmi dörtten sonrakiler ise edebiyat sorularımız.